Ya şimdi turnuvaya iyi başlamak her zaman önemlidir. İlk maçı güzel atlattığımız için çok mutluyuz. 3 puan bizim için çok önemliydi. Tabii skor daha farklı olabilirdi. Kırmızı kart yedikten sonra tabii ki biraz zorlandık. Ama önemlisi olan mücadele etmekti. Kaybetmemekti. O yüzden mutluyuz. Galibiyetle Konya'ya gideceğiz. Ondan sonra önümüzdeki önemli maça bakacağız. Ya şimdi artık az çok beni, takımı yakından takip edenler biliyor. Biz her zaman burada milli takımı düşünerek, bizim bayrağımızı düşünerek hareket ediyoruz. Maalesef dışarıdan gelen huzursuzluklar oluyor ama biz buna kulağımıza asmıyoruz. Siz kendiniz de görüyorsunuz. Hepsi pırıl pırıl, iyi karakterli oyuncular. Camiadan ziyade önce hep bayrağı düşünmek lazım. O yüzden burası milli takım. Herkes de gereken mücadeleyi veriyor zaten. Maçta da gördüğünüz gibi herkes sarıldı birbirine. Hiçbir sıkıntımız yok. Allah'a şükür takım ortamımız çok güzel. İnşallah nasip olur yine aynı maçlar, aynı galibiyetler. Ama tabii ki İspanya güzel, iyi bir takım, iyi bir rakip. Zor olacak, bunu biliyoruz. Ama Konya'da taraftarlarımızla beraber elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Şimdi en önemlisi iyi bir dinlenmek. Çünkü daha sezonun başındayız. Yorgunluklar oluyor. Tempoya alışmamız gerekiyor. O yüzden şu an 2 günümüz var. İyi dinlenip hazırlanacağız inşallah. Ya tabii ki hayal kuruyorum. Burada yıllardır forma giydiklerim, paylaştığım abilerim var. Bugün Hakan abiyle konuşuyordum, Hakan Balta'yla. Beraber oynadık. Bugün hocalığımızı yapıyor Montella'yla beraber. İnşallah yüze yaklaşacağım. Çok mutluyum. Tabii ki hedefim daha fazla maç yapmak. Rüştü abinin rekorunu kırmak. Çünkü ben hayal kuran, hedef kuran bir futbolcuyum. Ama en önemlisi tabii ki bundan önemlisi olan sakatsız, belasız sezonu geçirmek. Nasipse olacak bakalım. Ya Konya halkı, Konya taraftarını zaten bildiğimiz gibi bizi her zaman destekleyen bir şehir. Eminim bizi yalnız bırakmayacaklar. Orada güzel bir atmosfer olacak. Biz de elimizden geleni yapmaya çalışacağız.